Efendim, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali Dost. Ee, Çorum'da ikamet ediyoruz. Firmamız Makine ve Enerji A Ş. Ee, yirmi üç yıllık bir firmayız. Kendim de sektörde e, otuz beş yıllık tecrübemiz var. Ee, un fabrikası ve yem fabrikası, e, balık unu tesisleri kuruyoruz. Ee, yüzde seksen beş doksan ihracat ağırlıklı çalışıyoruz. Özbekistan, Almanya, Fransa, İsrail, e, Rusya, Ukrayna ve Etiyopya, Güney Afrika gibi ülkelere, Kanada gibi ülkelere ihracatımız var.
Çok güzel. Peki fuarımıza daha önce katılım sağladınız mı?
Ee, bir sene önce, pandemiden önceki bir sene katılmıştık ama tam yılını hatırlayamıyorum yani. Daha önce katılmıştık yani.
Demek ki çok memnun kaldınız. Yine devamı geldi. Bundan sonra da katılım devam edecek anladığım kadarıyla.
Bugün de bayağı iyi, yoğun geçti yani. Teşekkür ediyorum.
İkili görüşmeler başladı öyleyse.
Başladı. Teşekkür ediyoruz.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.